Türkiye. Bir dakika bekleyin. Tamam. Türkiye'nin en gerekli YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kuzey ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta nasıl mod yapıldığını göstereceğim. Ama ondan önce arkadaşlar video like atıp kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Yani şu anda hastayım ve hasta olmama rağmen bile sizlere video çekiyorum. <coughs> Neyse hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Play Store'a giriyorsunuz. Sonra buraya şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft P yazıyorsunuz arkadaşlar ve burada Blockmaster for Minecraft P diye bir uygulama var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yüklüyorsunuz. Sonra aç diyorsunuz arkadaşlar. Bunu açıyorsunuz. Ve buradan arkadaşlar yeni diyorsunuz. Sonra burada üçüncü yerde add onlar diye bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra buradan istediğiniz bir tane şey seçiyorsunuz. İstediğiniz bir tane mod seçiyorsunuz. Buradan yani bir tane ben şöyle Bike Craft'ı açacağım. Sonra burada görüntüleme başına aç var. Buna basıyorsunuz ve bir tane reklam sizi karşılıyor. Buna çarpı diyorsunuz. Eklenti yükle diyorsunuz. Minecraft oyna diyorsunuz. Sonra Minecraft'ınız açılıyor. Bekleyin. Arkadaşlar bunun için hiçbir şekilde para vermiyorsunuz. Tamamen ücretsiz. İsterseniz Poppy Playtime yani Huggy Wuggy şeyi de kurabilirsiniz. Huggy Wuggy modu da kurabilirsiniz. İstediğiniz şekilde bir mod kurabilirsiniz. Şöyle üstte bakın, içerik aktarma başarıldı diyor. Sonra buradan oyna diyoruz.
Sonra burada yeni harita oluşturuyoruz arkadaşlar. Buraya şurada oluştur diyor. Oluşturunun altında kaynak paketleri var. Kaynak paketlerini basıyorsunuz, paketlerim var. Bikecraft var en üstte gördüğünüz gibi. Buna basıyorsunuz, etkinleştir diyorsunuz. Etkin diyor ya. Sonra bunu devre dışı bırakıyorsunuz. Sonra kaynak paketlerinin altında davran paketleri var. Buna basıyorsunuz. Buradan Bikecraft'ı etkinleştir diyorum. Etkin bu oldu mesela. Şimdi oyun diyorsunuz arkadaşlar ve buradan her şeyi açıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Buradan şöyle hepsini açıyorsunuz arkadaşlar. Aç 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 aç. Şöyle. Şöyle. Hepsini açıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burayı dünyanızın adını yazıyorsunuz. Araba modu. Tamam. Sonra buradan oluştur diyorsunuz ve oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ben bu oyunu hiç oynamadım ve sizlerle birlikte ilk defa oynuyorum. Ben sadece Poppy Playtime modu oynadım. Başka hiçbir mod oynamadım arkadaşlar. İlk defa sizlerle birlikte ikinci şeyi oynuyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar. Bunları yapacaksınız, sonra modu kurmuş oluyorsunuz yani. Şu anda açılıyor. Açıldı. Yükleniyor şu anda. Evet arkadaşlar, yüklendi. Ve şu anda yaratıcı modda mıyız? Yok, yaratıcı modda değiliz. Süper. Ben niye yaratıcı moda geçmedim? Bir dakika, hemen yaratıcı moduna geçelim arkadaşlar. Şimdi hemen bekle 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 bekledik. Şimdi buradan hangi mod 1'e geçelim arkadaşlar. Hayatta kalmaymış. Yaratıcı yap, oyna. Hemen arkadaşlar. Şöyle açılsın.
Arkadaşlar bu arada videoda arada bir sesim gidiyor olabilir. Yani arada bir sesim gidecek. O yüzden yani özür dilerim. Şöyle arkadaşlar şöyle açılırsa göstereceğim size. Ha, tamam, açıldı arkadaşlar. Şimdi Game Mode 1'deyiz. Ve şimdi buradan şurayı bike yazalım. Bike. Bakın. Bakın. Bakın, isterseniz de böyle vurabilirsiniz. Veya buradan böyle kılıç alıp da vurabilirsiniz arkadaşlar. Hatta buradan böyle de sürebiliriz. Uhu, çok eğlenceli. Böyle bir mod kim istemez ki, değil mi arkadaşlar? Aa bakın, elimde böyle gözüküyor. Böyle blok da kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Uhu. Çok eğlenceli lan. Düz tepeleri çıkamıyor mu? <laughs> Bir de bu var arkadaşlar. Bu da ATM mi? Arkadaşlar şuna da vuralım. Ön plakadan vuruyor. Şöyle binelim. Böyle böyle şey yaratıkları veya başka bir şey. Yani böyle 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 başka şeylerden çok kolay kaçabiliriz. Siz bence böyle hayatta kalma modunu alın. Böyle böyle bu modlarla oynayın arkadaşlar. Uhu, çok eğlenceli.
Neredeyim ben? Allah. Ya oğlum bir motor nasıl hasar yiyebilir? Neyse arkadaşlar. Yeniden video like atıp kanala abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Oğlum bu motormuş. Bu motor, bu ATV. Arkadaşlar bu arada şey. Sarı olan motor, mavi olan ATV. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.